Hoş geldiniz. Karşımda OPPO Reno on dört F S beş G var ve bu videoda telefonunuz kulaklığınızı algılamıyorsa ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Kulaklığınızı test ederek başlayın. Örneğin elimde bu Soundcore kulaklıklar var. Sadece başka bir cihaza bağlamayı deneyin ve kulaklıkların kendisinin çalıştığından emin olun. Daha sonra Bluetooth bağlantısı kullanarak bu telefona tekrar bağlamayı deneyin. Yani Bluetooth a gidin, açın, ardından cihazınızı eşleştirme moduna alın, kulaklıklarınızı eşleştirme moduna alın ve kulaklıkları seçin. Burada görebileceğiniz mevcut cihazlar listesinden seçebilirsiniz. Ve eğer telefonunuz kulaklıklarınızı algılamıyorsa güç tuşuna ve ses açma tuşuna aynı anda basarak telefonunuzu yeniden başlatmayı deneyin. Yeniden başlat ve cihazınız yeniden başlayana kadar bekleyin. Cihazınız yeniden başladıktan sonra ayarlara, Bluetooth ayarlarına geri dönün. Sonra cihazınızın listede görünüp görünmediğini kontrol edin. Tekrar bağlanmayı deneyin. İşe yarayıp yaramadığını görün. Tamam, gördüğünüz gibi benim durumumda gayet iyi çalışıyor. Telefon kulaklıklara bağlanıyor. Ama eğer bu sorun sizde çözülmediyse başka bir kulaklık kullanın ve onları telefonunuza bağlamayı deneyin. İşe yarayıp yaramadığını görün. Ve eğer diğer kulaklıklar telefonunuza bağlanabiliyorsa yapmanız gereken şey cihazınızda ağ ayarlarını sıfırlamaktır. Bunu yapmak için sistem ve güncelleme, yedekleme ve sıfırlama, telefonu sıfırla, ağ ve Bluetooth ayarlarını sıfırla seçeneklerine gidin. Ardından sıfırlaya tıklayın ve cihazınızın sıfırlanmasını bekleyin. Sonra Bluetooth'unuzu tekrar etkinleştirip kulaklıklarınıza yeniden bağlanmayı deneyin. Bu noktada sorun çözülmüş olmalı. Şimdi bunun telefonunuzda tekrar görünmemesini sağlamak için yazılım sürümünü en son sürüme güncelleyebilirsiniz. Ama öncelikle Wi-Fi ayarlarına gidin ve bağlanmak istediğiniz Wi-Fi'yi seçin. Telefonunuzda internet bağlantısı olması için Wi-Fi'ye bağlandıktan sonra tekrar ayarlara dönmeniz, aşağı kaydırıp sistem ve güncelleme bölümünü açmanız, ardından yazılım güncellemesine gidip cihazınızda herhangi bir güncelleme olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer varsa zaman ayırıp telefonunuza en son güncelleme yazılımını yükleyin ve bundan sonra umarım sorun artık cihazınızda görünmeyecektir. Ve işte bu şekilde bu sorunu çözersiniz. Umarım bu video size yardımcı olmuştur ve eğer olduysa lütfen kanalımıza abone olmayı, bize bir beğeni ve aşağıya bir yorum bırakmayı düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.